Oğlum kaptan pilotunuz konuşuyor, dinleyin lan. Şimdi beyler, altı ay önce uçağımız bu adaya düştü. sekiz tane erkek kaldık sadece, şansımız. Şimdi herkes hem kendine hem de yanındakine sahip çıkması gerekirken birbirinize çok kötü bakıyorsunuz. Küçücük adadayız, yüz yüze bakıyoruz, aklınızı alırım sizin.
Kaptanım.
Canı. Oğlum ne öyle geliyorsun, ben de kendimde değilim zaten. Hayır, yaptığınız espriler de hoş. Yok kaptanım uçak değilim ama sizi görünce türbülansa giriyorum falan. Oğlum bak sizin yüzünüzden üç aydır uçağın enkazında kalıyorum lan. Osman'a bak, kertenkele dansı yapıyor dişisini etkilemek için. Murat desen sahilde kumdan kadın yapmış, adını Serap koymuş. üç gündür yanında yatıyor. Git bir bak ne yapıyor bu ya. Yemin ediyorum sizi gebertirim bak canı.
Kaptanım.
Oğlum bak.
Nevzat abi yok.
Lan kokonat siparişi verdim ormandan getirsin diye ya.
Vedat?
Vedat da mı yok? Tam peşinden gitmeyin, bırak bırak. Mahremiyete saygımız olsun bari ya. Reşat abi neredesin? Reşat abi ne yapıyorsun, kurban olayım. Çoluk çocuğum var abi ya.
Sıkıntı yok oğlum.
Abi gözünü seveyim, babamın arkadaşısın. Yıllardır hukukumuz var, gözünü seveyim, yapma böyle şeyler ya. Hayır ablamın arkadaşına iş koyduğum oldu da babamın ar...
Kaptanım.
Canı. Geç kokpite geç, geç geç geliyorum geç. Oğlum kaptan pilotunuz konuşuyor, dinleyin lan. Şimdi beyler bu adaya bu uçağı ben düşürmedim. O ipni otomatik pilot düşürdü. Burada sekiz tane erkekle kalmaya meraklı değilim. Kadın yok diye salak salak konuşmaya başladınız. Yok kaptanım uçağa gerek yok, birlikte de uçarız falan filan. Oğlum bak hayatta kalmaya çalışıyoruz ama erkeklik her şeyden önemli. Aklınızı alırım.
Kaptanım.
Canı. Oğlum öyle gelme diyorum sana, ben de kendimde değilim.
Maymunlar Nevzat abi kaçırmış.
Yine mi Nevzat abi ya?
Yazık adama ya.
Benzediği için almışlardır. Reş Reşat abi çıkar şu taytı, gözünü seveyim. Beni böyle etkileyemezsin abi.
Belli olmaz oğlum.
Nike Pro taytı nereden buldu bu, anlamadım ki. Bak iyice şaşırmaya başladınız ha. Ercan sabah Murat'a evlenme teklifi etti ya. Kokonatın içine yüzük koymuş, yok resmi bir şey olsun istiyorum. Ferhat desen sahilde kumdan yaptığı kadın üzerinden kalkmıyor. Git kaldır lan şunu. Çakıl taşını deldi herif ya.
Kaptanım.
Canı. Oğlum öyle gelme.
Muz ister misiniz kaptanım?
Eline ne oldu lan senin?
Odun tuttum kaptanım.
Nasıl tuttuysan odunu. Şansımıza koyayım. dokuz aydır bir tane gemi geçmedi şurada ya. Biraz daha kalırsak birbirimizi...
Kaptanım.
Gel şu çizgiden öp gel. Gel kimse görmeden. Oğlum ben size sıkın dişinizi, bizi kurtarmaya gelecekler demedim mi lan? Sekiz erkek bir adaya düştük, şimdi sayımız belli değil. Ercan'la Murat hala ormanda balayındalar lan. Git çağır lan şunları, ormana ateşe verecekler. Delikanlınıza ne oldu oğlum, bak gebert canı.
Kaptanım.
Oğlum öyle gelme demedim ben sana kaç defa lan.
Kaptanım sizi görünce yani.
Şu taytı da çıkar, vicdanına kadar çekmişsin. İğrenç bir görüntüsü var, kusacağım şimdi ya.
Maymunlar Nevzat abi istemeye geldi bu. bu.
Verdim gitti, yerlerle ilişkimiz pekişir en azından. Ya Reşat abi esnaf adamsın, o kalça hareketini nereden öğrendin? Gözünü seveyim, ben böyle şeylerden etkilenmiyorum dedim sana ya.
Oğlum hayatı kendine esir etme lan.
Deniz suyunu da ısıtıp benim ev çadırın önüne koyma abi, gözünü seveyim ya. Bak yemin ediyorum canım.
Kaptanım.
Oğlum öyle gelme, otomatik pilota bağlıyorum diyorum sana.
Otomatik olan tek pilot var, o da çoktan uçuşa geçti kaptanım.
Ne diyorsun ya? Oğlum içimdeki son heteroyu da öldürmeye başladınız bak. Şu adam dünyanın en maskülen adamıydı. Sabah sahilde L G B T yürüyüşü yapıyordu ya.
Takma abi, boş ver ya.
Vedat şuradan bir maymun boku sarsana içelim. Belki her şeyi unuturuz. Ne diyeyim oğlum?
Kaptanım.
Önce adını koyalım. Önce adını koyalım, hemen olmaz. Ferhat, kimse bizi kurtarmaya gelmedi kardeşim bu adadan. Sekiz erkek duygu partneri olduk lan.
Kaç zaman oldu saymadım abi.
Ercan'la Murat birinci yıl dönümlerini kutluyorlar. Cemal ikinci hamile. Oğlum bak erkekliğinizden var canım.
Kaptanım. Abi şey.
Aslan parçası, sana öyle gelme demedim ben kaçta falan.
Nevzat abi aile içi şiddete maruz kalıyormuş.
Kendisi istedi maymunları. Vedat'tan bile vahşiler. Git bir bak, Vedat Osman'a zıplıyor yine ya. Oğlum bak kendinize gelin, cinsellik bu kadar önemli olma. Hayatta kalmaya çalışıyorum.
Hello babe. Do you want to kiss me?
Reşat abi bak belanı sikerim, beni böyle etkileyemezsin dedim abi.
Calm down oğlum.
Çadırına da benim resimlerimi asıp durma abi. Gözünüzü seveyim, kendinize gelin.
Kaptanım.
Canım oğlum bunu yapma.
Kaptanım sizin için çiçek topladım o tepeden ya.
Ya salak. Hayır. Hayır, içimdeki son heteroya sesleniyorum, kendine gel.
Abi tabularının esiri olma.
Ferhat bir maymun boku sarsan içelim. Bir normal sen kaldın kardeşim.
Abi biz Vedat'la adını koyduk ama ya.
Aktif misin?
Her daim abi.
Oğlum bak.
Kaptanım.
Gel. Gel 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 çabuk. Fero ben pes ediyorum aga. Sekiz erkek düştüğümüz bu adayı aşıklar şehrine çevirdik lan.
Abi macera yaşamaya bakalım ya.
Lan Ercan'la Murat ormanda evli mutlu çocuklu. Cemal'i kimse beğenmedi diye ağaca gelinlik giydirmiş. Kuş yuvası açıyor sabahtan beri orada. Ama bir tek ben delikanlı gibi sana canı.
Kaptanım.
Oğlum sana duygularıma bu şekilde hitap etme demedim ben ha?
Yatak odamızı hazırladım kaptanım.
Yatak odamız yok ki.
Çadır var, daha egzantrik.
Defol buradan, defol. Çekici şey seni. Strapez giymiş bir de, en sevdiğim. Hayır Reşat abi sen de mi giydin? Esnaf adamsın. Kıllarınla iğrenç bir ahenk oluşturmuş strapez ya.
Egzotik boy diyeceksin.
Abi beni bu şekilde elde edemezsin demedim ben sana, bak hukukumuz var, kendine gel ya.
Oğlum sakin ol güzelim.
Oğlum bak delikanlı olun biraz da canım.
Kaptanım.
Oğlum öyle gelme.
Abi maymunlar Nevzat abiye büyü yapmış ya.
Cinsel gücü artsın diyedir. King Kong zannediyordur kendini şimdi. Reşat abi yerine maymunlarla evlendi gidip. Oğlum şunları da söyle, bebek sahili değil burası ya. Fero yiyeceğimiz kalmadı ama yemediğimiz de kalmadı.
Kaptanım.
Nerede, nasıl, ne zaman? Saat söyle.